Bitti.
Oo, ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
E, lokmamız oldu. E, çok da güzel oldu. Bakalım şöyle. Evet, mis gibi Zonguldak lokması. Annemin elinden.
Puf puf.
Puf puf mu?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım anne, ellerine sağlık. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. <laughs> Nereye gidiyor? Evet. Anacığım.
Hoş geldiniz. Bugün lokum guccek yapacağız.
Lokum guccek yapacağım bugün.
Lokma.
Lokma. Lokum guccek. Ne atıyorsun? Söyle bak şimdi kızalasa.
Bir paket maya.
Kurumaya.
Kuruma iki tane yumurta.
İki tane yumurta.
Tuz.
Tuz attın mı?
Attım bir miktar tuz. Kendi göz kararına
Ha, tuz atmış annem. Bir de süt.
Şimdi süt.
Süt. Hadi bakalım. Sütü soğuk mu sıcak mı?
Sıcak.
Yani sıcağa yakın, yani soğuk değil. Sütün içine e, su da kattı annem, çok şey olmasın diye biraz sulandırdı. Şimdi annem bunu cıvık bir hamur yapacak değil mi anne?
Çok olacak.
Anlat sen buradan.
Çok olacak.
Hmm.
Akışkan.
Akışkan bir hamur yapacaksın değil mi?
Tabii.
Mayalanacak.
Aynen.
Evet anne. Suyunu da katıyor içine. Annemin tarifi canım. Bu şimdi herkesin yapış şekli farklı olur. Un, yumurta, kuru maya, tuz, yumurta, süt.
Başka bir şey girmez mi?
Evet.
Yapacaksın işte.
Nasıl göster bakalım. Hmm.
Böyle olacak.
Koyu olmayacak yani değil mi?
Böyle.
Ta yoğuracak değil mi? Bu güzelce homojen şekilde.
Böyle iyi.
Ta cuk da yapıyorlar aslında onu.
Çok olmaz.
Böyle daha mı iyi?
Tabii tabii.
Ta daşakan kabarınca daha şey oldu değil mi?
Koyulaşıyor.
Böyle şey ya. Hamurcu teyze oldum belli oluyor. Gene hamurcu başında. <laughs>
Lokum, lokum yapacağız bugün, lokum uçak yapacağız.
Ne yapacaksın?
Lokma.
Narişi seslen.
Narış, lokum ver lokum. Gel Narış.
<laughs> Oo. Esme de çağır.
Esme, lokum yapıyorum bugün.
Esme kanka.
Gözünü suyu olacağım sana.
<laughs>
Yersin güllen. Ayten yengem, Ayten yengem bakalım.
Vay. Ayte, Ayte yengem bakıyor.
Ayten yenge gelsin, lokum çek yapacağız.
Ayte yengem selam olsun Almanya.
Rahim yenge.
Her sene. Ee, reklam sene yok. Gel sen kirsen Rahime yenge. Annem yoğurdu. Şimdi bunu pişireceksin değil mi şeyde?
Yağda.
Yağda.
Evet.
Dışarı ateş yakacağız. Ev batmayacak hem. Güzel bir şekilde annem. Bakın. İki yumurta var bunun içinde.
Süt var mı?
Süt var. Biraz su var. Nasıl anne, sıktı mı geliyor mu?
Geliyor. Tamam.
Odun ateşinde yapacağız değil mi biz bunu? Odun ateşinde lokum. Lokma.
Bakma.
Biz bunun tatlısını bilmiyoruz değil mi anne? Bazı yerde tatlı. Hı. Ee, İzmir'de İzmir lokması tatlı yapıyorlar şerbetli anne. Şerbet içinde yapıyorlar, üzerine döküyorlar.
Biz, bizim buralarda yapıyorlar da biz yiyemeyiz.
Ya bizim burada e, nasıl oluyor? Bunu böyle yiyoruz. Tuzlu yani bu böyle yeniyor. Başka olarak şey olmuyor yani, tüketmiyoruz. Lokum guccek diyoruz değil mi anne?
Evet.
Lok, lokum, lokum guccek. Lokma demiyoruz aslında. Lokma olarak bilmiyoruz biz. Aslında lokma adı gerçek adı ama lokum guccek bunun adı. Zonguldak'ta. Şimdi bu mayalanacak mı anne?
Mayalanacaksa bu yana koyalım.
Sobanın yanında değil mi anne?
Bizim taşmaz bu. Sabah oldu.
Hmm. Sobanın yanında annem bunu mayalayacak.
Mayalanacak artık.
Mayalanacak mı şimdi?
Mayalanacak taşacak bir saat sonra yaparız. Devamı yaptıktan sonra.
Mayalandıktan sonra değil mi?
Evet, şu an saklamam gerekiyor sıcak hele.
<laughs> Nerede saklayacak sana?
Sobanı atacağım.
Sobanın arkasına saklayacakmış annem. Hadi bakalım sakla. Uyusun uyusun. Hadi arkadaşlar bu uyuma. Yapım aşaması da dışarıda. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu an e, çakmağımı elime aldım. Çıramı da aldım. E, şimdi ateşimizi yakacağız. E, lokum guccek için. Annem o ateşi yakıyorum şu an. Hadi bakalım. Evet şu an çıramızı yaktık. <laughs> Seni çıra yakacağım değil, değil yani. Çıramızı yaktık. Ve ateşimizi yakıyoruz şu an. Hadi bismillah. Yakalım bakalım. Lokum guccek için odunlarımızı tutuşturuyorum. Mis gibi çıra koktu vallahi. Abartmayayım ha. Gerçekten çıra koktu. <laughs> Duman koktu. Dumanın üzerine gelmeyeyim. İz kokacağım da. Yapacak bir şey yok. Zaten bugün çalıştık. Üzerimizi değiştireceğiz. Ee, bakın. Tutuşturduk mu? Tutuşturduk. Ee, şöyle. Güzel bir şekilde yapalım. Annem gelsin. Lokum gucceni. Tutuşturduk. Yağımız da burada. Bakın. Bakın.
Buyurunuz, hoş geldiniz. Yağımızı döküyoruz, hamurumuz taşmış.
Hadi bakalım anne.
Annem yağını kuyuyor. Ee, şimdi burada kızacak mı bu yağ? Evet, annem yağını kuydu. Ee, lokum guccek yapıyorum şimdi Şafak Hanım.
Yağ yanacak. Ondan
Şimdi bu şimdi yağ kızacak mı anne?
kızacak.
Hadi bakalım.
Cazır cazır.
Cozur cozur kızsın anne.
Sen bunu al.
Bakalım lokumu yiyoruz şimdi anne. Mayayı göster, hamuru göstersene bakalım. Evet. Ha böyle değil mi?
Evet.
Ha, göz göz olmuş anne.
Gözleri bu.
Kabarmış. Hadi bakalım. Kedi de bakar arkamızda kedi. <laughs>
Sen odun kes de.
Odun var kadar getirdim ya.
Nerede?
Hı. Kara ocakta şey. Nenen? Anne söyle sen kendi konuş.
Lokum guccek.
Duyma Ela.
Lokum lokum.
Yadigar abla aferin helal şafak diyse.
Ya diken ablacığım sen lokum yollayayım mı? Hamid abiden. <laughs> Bugün lokum yapıyoruz. Yarın dolma yaparız.
Yarın dolma. Lokum öyle gidiyor. Günübirlik işler devam diyorsun yani.
Evet. Of.
Allah.
Ocakımızı attım. Ön dalları kestim.
Böyle ağaçları kestik. Hadi bakalım. <laughs> Hamurcu teyze iş başında. Senden İsviçre'den selam bekliyorlar anne.
Selam.
İsviçre.
Her kimseye selam.
Almanya'dan ayrıca zaten çok. Almanya'dan ayrıca çok. Çok teşekkür ederiz Almanya'ya da. Hollanda, Avustralya, İngiltere, e, Bursa, Ankara, Adana, Mersin.
Sağ olsun. Sağ olsunlar.
Çok çok var selamlar. İstanbul, Düzce.
Her yerimizi su götüreyim. Ocak.
Herkese selam. Yağmur Kevser'e selam buradan. Bizi izliyormuş küçük kardeşimiz.
Yağmur mu?
Yağmur Kevser herhalde ya. Yanılmaz Düzce'den. altı yaşında bizi izliyormuş anne. He. <laughs> Evet. Yağımız da bakın hem çoğaldı hem kızdı vallahi yani. Ya kızdı. Kızıya. Evde olmaz mıydı anne?
Diyor.
Ne diyeyim bu sana?
Babacığım.
Buacığım, buacığım.
Ağzından bir, bir laf daha çıksın.
Ay, az değil.
Babacığım.
Anacığım.
Ha.
Nasılsın kıymetli anacığım?
İyi.
<laughs> Evet, ikinizi burada yan yana görme, görmeleri e, epeyden bir görmediler sizi. Annem başladı.
Dayının gabası değil mi bu?
Lokuma, lokum guccağa başladı annem.
Evet.
Hadi bakalım. Kolay gelsin anne.
Sağ ol.
Şimdi lokum guccek mi yapıyoruz?
Yapıyoruz bakalım.
Hadi bakalım. Kolay gelsin sana.
Sağ ol.
Şöyle.
Babam da kenarda oturuyor vallahi. Baba sesin çıkmıyor ya. Durgunsun ben. Bulutlu gelensin.
Yo.
<laughs> Evet. Kedi de bekle ya. Bitsin mi atacağım sağ oğlum. Ama az önce attım yemedi.
Şimdi ya bakalıydı geçen.
Bakalım değil mi?
Bir bakalıydı.
Abo. Buradan Emrullah abi. Meryem yengeciğim, Meryem abacığım selamla. Anne sen de söyle.
Selam Meyrem yenge. Bak lokum yapıyorum.
<laughs> Mergeli.
Bunlar gel.
Eşit gitmiyor la.
Şimdi gittiler işte, bizi selamımızı yolla. Şöyle ben de karıştır anne. Kabarıyor anacığım gı. Evet. Lokum guccek. Zonguldak usulü lokum guccek lokma. Annem de burada. <laughs> Yiyeyim ki şunu at var mı kediye? Biraz pişmiş. Al bakayım oğlum. Al oğlum. Al bakayım. Ama ağzı yana git oran biraz. Git. Soğusun biraz, üflesin. Üf. <laughs> Evet.
Tamam.
Tamam mı anne?
De, üstü olmaz.
Hmm, bakalım. Annem lokumlarını yapıyor vallahi. Lokum guccek.
İşte böyle. Babam baba.
Karıştıracak mı? Ha?
Baba.
Al anne. Evet.
Alim çıkmış mı oradan?
Hı hı.
Akşam dörtte gibi gelecekler ona.
Zaten ha dörde geliyor.
Olsun. Attım lokum yemeye. Soğusun. <laughs>
Bütün lazım bize.
Odun var arka tarafta ya.
Az az koca iki tane. Çok da değil. Böyle kafa ölçüsü bakın bak bu.
Ne güzel bak anne. Tarifini tekrar söylesene takipçilerine.
Bir kilo süt.
Evet.
Bir paket maya.
Kuru maya.
Kuru maya.
Evet.
Tuz, su, un.
E, yumurta nerede kaldı?
İki tane yumurta.
Ha, iki tane de yumurta. Böyle bir kıvamda hamur. Yap bakalım. Kara, ten, kara ocakta, odun ateşinde ee, lokum. Lokma. Ne? Ee, oldu mu?
Aldı alacağız.
Hadi al bakalım. O kedi lokum yemeği ya.
He?
Kedi lokum yemeği. Hadi bakalım al lokumları. Annemin lokum guccekleri. Lokum guccek bu.
Bakın. Biz bunu böyle yiyoruz yani. Şerbet atmıyoruz biz bunu. Böyle çayıyla çok güzel oluyor. <laughs> Hadi bakalım. Evde her yer yağ sıçradı değil mi anne?
Sıçraya.
Ama burada sıçramaya. Burada sıçramaya yani e, yağ. Daha temiz oluyor. Şimdi annem lokumunu açacak. Attımı kabarıyor maşallah. Daha da olabilir yani, sorun yok. Nasıl olsa yağ, yağı içinde oluyor bu. Tavukları ayağının altında mı oluyor? Annem lokumunu yapıyor.
Hakan altın aralandı.
Aralandıran mı?
Tabii.
Şimdi annem altı fazla yanıyor dedi, azlamayalım de. Aralay var ya neyse. Ay elim yandı ne çünkü. Ay. Hah. Vallahi tüyüm var ya. Yandı yandı bak. Kızıranı içinden aldı. Şimdi çevire çevire kızartıyor. Anne zahmeti çok değil mi?
Çok zor.
Çok zor zahmeti. Evet. Şöyle. Bakın. Lokumlarımız çok güzel ama. Hmm.
Görünmüyor.
Al kızım, alalım. Ha?
Göstereyim.
Annem alıyor. Al bakayım hocam. Lokumları annem aldı. Buyurun lokumlara, buyurun. Hamurcu teyzenin lokumları. Lokum guccek. Annem. Alim Bey geldi.
Oo, hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin amca.
Hoş geldiniz Alim. Nereden geliyorsunuz?
Hep kesti.
Nasılsınız Alim Bey? Boya yaptı mı?
Ali.
Hadi bakalım.
Sobanın önüne poşet koydum. Zoba içine atı oğlum be.
Alim geldiğinde hemen işledi annem. <laughs> Yaşa anacığım yaşa. Poşet koydum değer.
Sobanın önüne koydum ya.
Sobanın önüne de.
Şöyle sincap bozat dörtten sonra su.
Kur nerede kevkur?
Sobanın önüne attı.
Kevkir kevkir.
Kurtaya attı. Az kaldı Hakan be.
<laughs> Az kaldı mı? Hadi bakalım.
Hiç yaparım ben.
Annem onu şimdi yaparım der.
Altı da yanıyor.
Salata ya malata.
Ee, altı da yanıyor.
Marul vardır zaten.
Marulumuz var anne. Ne yapacağız bugün? Ne yemeği yaptın?
Şey, mercimek çorbası fasulye.
Mercan çorbası fasulye.
Evet lan.
Buam geliyor. Bu hocam gözlerim seni aradı.
He?
Gözlerim seni aradı.
Evet, ben de oraya gözüm yok.
Çok aradı gözlerim.
Yumurta götürüyor sana organik, organik.
Ay ye bu hocam ye.
Ha.
Şunu kızartıverelim.
Tamam, hemen yiyeceğim. Yavaş şunu şu.
Lokum yiyeceğim lan.
Ha, o ne yapacak? <laughs> Kaldır.
İçine içine gök.
Allah.
Eyvah eyvah eyvah. Hadi bakalım.
Böyle köpek gibi çıkanma.
<laughs> Evet, altına odun koydum bunu.
Kanka şey mantı yolladı, erir dedi Seda.
Ee, efendim anne.
Dur, dolabı koyma.
Selden mantı yolladı mı?
Bir bakın bak.
Annemin kızı mantı yollamış. Mantı yapmış. Anne çok güzel kız bak.
Hakan halin geldi mi?
Geldi.
Şimdi geldi.
E geldi geldi.
Hadi bakalım.
Ay, çok kabaracak ben bunu fazla atmayayım.
Kabarıyor mu? Çok kabartma o zaman. Çok atma yani.
Çok atmayayım.
Maşallah. Kabarsın anacığım, kabarsın.
Lokumu söyle.
Hamurcu.
Kızardı o.
Ne güzel kızarmış bak anne.
Tepsiyi de tutar bak.
Tutar mı?
Tepsi şey yanıyor seni.
Hadi bakalım. Annem ikinci postaya da koyuyor.
Üç.
Üç mü? İyi hadi bakalım.
Boncu. Ne yapacak?
Buam orada. Bua! <laughs> Boncuk diye buam bak.
Yok yeter çıkardım.
Ee, yağ doluyor bu anne. Yağ koyalım. Isıtalım mı diğer yağı?
Yolun içine.
Hadi. Elim artık anne.
Hadi tepsi kıyamadım abi.
Tamam. Annem gene atıyor. Efendim anne.
Üst üste koymaç.
Az az koyarsın işte. Orada kara, ten, kara tavada tencerede neyse lokum guccek yapalım bakayım bugün. Bugünümüze böyle geçti anne.
Geçti.
Akşamı dağlar kıpkırmızı olmuş anne. Bakalım. Uzak dağlar ama. Babam hiç konuşmaya. Bakıyorsun baba garip garip. Niye bakıyorsun baba?
Bak tabi dünya şey var onda la ya, hamur var ya.
Bak baba sen kedi de bakıyor baba. Kedi sana oturuyor baba.
Aa, kızım.
<laughs> Oğlan o. Tarifini tekrarlayalım bakalım. Bir kilo un diyelim. Süt değil mi anne?
Süt, maya, tuz, yumurta.
Süt, maya. Süt, maya, tuz. Buna iki yumurta attık.
Ama bir tane yumurta, ona fazla yapmazdım.
Az yaparsanız az yaparsınız. Bir tane atarsınız neyse. Kuru maya, tuz, süt. Ama sıcak olacak sütten su. Bir de mayalı ne değil mi anne?
Tabii.
Evet. Anne sen diyerek adını Naşit'e benz benzetirmişler.
Ha.
Vallahi öyle yazıyor burada. <laughs> Ne diyorsun?
Olabilir.
Olabilir mi?
Evet.
Açık havada lokum.
Epey oldu anne.
Yoruldum ben be. Zor oluyor bu.
Zor oluyor ama.
Hmm. Eski arabalı.
Hmm. Ha gene yirmi beş otuz milyar o.
Eskiden vardı bu. Ya.
He ya.
Arabalar çok fiyatlandı. Bütün fiyatlandı bu, bu arabalar.
Ağız olan konuşuyor işte.
Yürüyüş de bu.
Almasınlar.
Virüsten oğlum anne.
Yok. otuz milyarmış şeyle soğanlı.
Piyasa çok piyasa çok pahalaştı. Neden bilmiyorum yani. Gerçekten çok pahalandı. Araba alacak gibi değil. Arabayı alsa benzin parası var.
Hı.
Ya. Yani düşük araba olsa onun masrafından kurtulamazdı bir kere.
E yeni vergisi var.
E yeni de vergisi var. E, ikisi aynı. E yeniyi almak daha güç iste. Az para değil. En az seksen doksan milyar bir iyi araba değil mi baba?
Neye doksan lan? İkinci el arabalar doksan yüz lira ya.
İşte ikinci el diyorum ben de, iyisi de. İkinci eli iyisi.
Aa, aa tabii.
Sıfır değil. Sıfırını alamazsa. İkinci eli iyisi.
yüz, yüz yirmi, yüz otuz.
Yani doksan yüz lira gözden çıkaracak.
Altına odun koydum.
Götüren mi?
Bir tane şöyle koy karşılıklı yansın.
İyi hadi bakayım.
Birden tavuk göçmeyelim sonra.
Kapağı örtük değil mi? Kapağı örtük değil yani. Bunun kapağı havalı şöyle toz moz girmesin diye şöyle kenarına şöyle koyduk. Küçük koyduk. O yüzden yani. Havalı yani bu. Sorun yok.
Gel babama.
Hadi bakalım. Zaten hava almazsa olmaz. Hamur olur. Annem sonuz devam ediyor lokum güteceğini yapma. Çatır çatır ediyen ateş. Babam da orada oturuyor. Bu gece gene ayaz var ne?
Nerede biliyor?
Baksana güneş bastı ya, masmavi hava. Hava bayağı bir şey. Esintisi var ama serin serin bir esintisi var. Evet. <laughs> Annem beni görünce bay bay yapmaya başladı. <laughs> Al, alalım mı anne?
Alalım Hakan.
Ya da alalım. Hadi bakalım. Tut oraya anneme.
Seni ateş geliyor.
Gelmez, ben yukarı tutuyorum. Girebiliyor mu? Bakınız. Birazdan inekleri almak gidiyoruz. Lokum güteceğimizi de alıyoruz. Hadi bakalım anne.
Buradan Aynur abime de selam söylüyorum. O da çok güzel lokum yapar. Mükemmel yapar hatta. Nurtacaban Bek izle, Emrah abi izle. Buradan selamlar olsun. Akınız. <laughs> Annem tekrardan hamurunu koy. E, hamurcu teyze hamur koyacak. Ne koyacak başka? Annemin adı logosu artık hamurcu teyze. Patentini almalı. Güneş geliyor var da. Evet. Devam. Arkadan gölgem de çıkıyor ama. Buamda keyif yerinde. Ah. Tıkırında. Lokum yiyelim mi? Hadi bakalım. Hmm. Çok güzel. Yemeğe geliyor. Devamlı yapmıyoruz değil mi anne biz lokum?
Yok.
Arada yapıyoruz. Anne yanakları kıpkırmızı olmuş anne ga.
Yandım zaten şurada.
Annem yandı. Hadi bakalım sonuna da bakalım ne yapacak annem. Bu anda keyif yerinde vallahi. <laughs> Lokumu sonuna atıyor. Ve bitti. Buğacım ne yapıyorsun bakalım orada gene?
Tamam anne.
Elle diken var mı? Hadi sen diken iç.
E, gelin olmuş o çıkar o.
Ne olmuş anne?
Gelin.
Gelin mi oluyormuş? <laughs>
Karamış şunu durmuş öyle.
Hadi bakalım.
Geçen ağlak kişiye bak.
Bitti diyorsun değil mi şimdi?
Bitti.
Ee, bu kadar geldi. Bakın.
Evet.
Ellerine sağlık tekrardan.
Afiyet olsun.
Ee, birazını da oradakileri de koy annem. Bugünümüz üç saat bundan geçti.
Bitti artık.
Evet, bitti. Gerçekten bitti.
Bitti.
O ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Ee, lokmamız oldu. Ee, çok da güzel oldu. Bakalım şöyle. Evet, mis gibi Zonguldak lokması. Annemin elinden.
Puf puf.
Puf puf mu?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım anne, ellerine sağlık. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. <laughs> Nereye gidiyor?
Geliyor akşama yeme. Lokma lokma.
Virüs var mı?
Olsun yiyoruz. Dışarıda yiyoruz.
Ha, dışarıda yürüyoruz.
Ha.
Aramızda iki metre mesafe olur.
Olsun bir şey olmaz.
Misafir kabul etmeye de devlet. <laughs> Yasak, ceza yeriz bu ha.
E ne cezası ya?
Yaza yaza. Devam ediyor.
Herkese hayırlı günler diliyoruz. Zonguldak'tan selamlar. Ali Bey de orada suyunu dolduruyor. Annem de işlerini yapıyor. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Takiplerinizi, abone olmanızı, e, bizlere çevrenize önermenizi e, istiyoruz yani. Bizleri e, takip ediniz. Selamlar herkese. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Abilerim, ablalarım. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Zonguldak'tan, e, Çaycuma'dan selamlar.